Anne! Anne sana diyorum.
Ha?
Anne 2 saattir sana sesleniyorum, duymuyorsun. Diyorum ki canım sıkıldı, dışarı çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin evet ama sıkı giyin, tamam mı?
Tamam anne, ben çıkıyorum anne. Bu kapı neden açık ya? Vay seni hırhız, yine eve girmiş. Süpermen kıyafetimi giymeliyim. Bir plan düşünmeliyim. Tabii ya. İşte yakaladım, annemi bayıltıp hırsızlık yapmışsın. Polisi aradım, şimdi geliyor.
Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.